Merhabalar. Pişir Anneanne mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde mantar çorbası var.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
Şimdi malzemelerini sayalım. Mantarımız var. Bir bardak su bardağı sütümüz, süt var. iki yemek kaşığı unumuz var. Dereotumuz var üzeri için. Bir kaşık tereyağı, zeytinyağı. Mantarlarımı önceden yıkadım, hazırladım. Mantarlarınızı suda fazla bekletmeyin. Mantar suyu fazla çektiği için güzel olmaz. Bunları güzel ince ince doğramam gerekiyor. Çok ince doğrarsanız güzel olur. Bu şekilde doğrayalım ince ince. Kış için çok faydalı, çok güzel bir çorba. Bazıları bunu kremalı yapıyorlar ama ben kullanmak istemediğim için bu şekilde yapıyorum. İnce ince doğrayalım. Hepsini de aynı doğramaya devam edelim. Mantarlarımızı ince ince doğradım. Şimdi tenceremizin altını yaktım. Bir kaşık tereyağım vardı, onu atıyorum tenceremize. İki kaşık da zeytinyağı ekledim. Yağımız eriyince mantarlarımızı içine atalım. Güzelce suyunu çekeceğine kavrulsun. Ağzını kapatmıyorum. Mantarlarımız sulanacak biraz. Biraz kavrulunca sulanır, kendini bırakacak. İyice suyunu çekince ununu atacağım. Arada bir karıştırın. Sürekli karıştırmaya gerek yok mantarınızı. Burada kavrula dursun, öbür şeylerini hazırlayın. Mantarlarımız gördüğünüz gibi suyunu saldı. Sulandılar. Bunun suyunu arada karıştırarak suyunu iyice çekmesi lazım. Suyunu çektikten sonra ununu ekleyeceğim. Suyunu çekeceğini ağzı açık kavrulsun. Mantarlarımız kavruluyor. Arada karıştır karıştır kavurdum güzelce. Az kaldı. Suyunu çekmek üzere mantarlarımız. Biraz daha suyunu çeksin, unumu atacağım. Mantarlarımız güzelce kavruldular. Şimdi ununu ekleyelim. Burada iki yemek kaşığı unum vardı.
Biraz da unla güzelce unun kokusu gideceğine kavuralım. Güzel kavur, unu güzel kavurmamız lazım. Unun kokusu kalmaması lazım. Bir, iki dakika falan güzelce kavuralım, kokusu çıksın. Kış için çok faydalı bir çorba. Sıcak sıcak, öyle de soğuk günlerde çok güzel oluyor. Suyunu ekledim mantarımızın. Topaklanmadı, unumuz güzel oldu. Şimdi sütünü ekleyeceğim. Önceden soğuk su ekledim, unumuz topaklanmasın diye. Hafif hafif karıştırarak ondan sonra istediğiniz şekilde sıcak su ekleyebilirsiniz. Bir bardak sütüm var. Şimdi onu da ekliyorum. Bir su bardağı sütüm vardı. Kaynayacağına güzelce karıştıralım bunu. Ondan sonra baharatlarını ekleyeceğim. Tuzunu, karabiberini. Çorbamız kaynamaya başladı. Tuzunu atalım şimdi. Tuzunuzu kendinize göre ayarlarsınız. Biraz karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığından biraz az. Kara baharatıyla da karıştıralım. Dereotunu en son atacağım. Çünkü yeşilliği solmasın diye inecek zamanı üzerine atıp kapağını kapatacağım. Çorbanın kıvamı da kendinize göre ayarlarsınız. Ben şimdi su miktarını söyle, çorbalarda pek söylemek istemiyorum. Çünkü bazıları koyu seviyor, bazıları duru seviyor. Bakarsınız kaynadıktan sonra suyu az geldiyse biraz ekleyin. Az koymaya çalışın. Çünkü kaynama, kaynadıktan sonra biraz çektiği için, içinde un olduğu için ona göre ekleme yaparsınız. Benim beş dakika kaynamaya bırakayım bu şekilde. Çorbamız pişti. Çorbamızın malzemelerini bir kere daha sayayım. Mantarım vardı, güzelce ince ince doğradım, kavurdum. Suyunu çekeceğine, suyunu tereyağım vardı. Biraz zeytinyağı ekledim. Ondan güzelce kavurdum mantarlarımı. Ondan sonra iki kaşık unum vardı. Onu ekledim. Unu da güzelce kokusu çıkacağını kavurdum. O da kavruldu. Ondan sonra suyunu ekledim. iki bardak su ekledim. Üzerine bir bardak Süt ekledim. Ka- güzelce karıştıracağım, kaynayacağına karıştırdım. Pardon, şaşırdım. Kaynayacağına karıştırdım. beş kaynamaya başladıktan sonra da beş dakika kaynadı. Kaynamaya bıraktım. Kıvamı güzel olmuş çorbamın. Şimdi dereotu atacağım üzerine. Dereotunu da ince ince doğradım. Fazla yeşilliği solmasın diye son zaman eklemek istedim dereotlarımı. Altını kapatalım. Ocağımızın, tenceremizin de ağzını kapatalım, bırakalım. Çorbamız bitti. Afiyet olsun. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Olanlara da çok teşekkür ederim. Çorbamız dinlendi. Şimdi servis şeyimizi alalım kasemize. Çok güzel gözüküyor. Kıvamı bize göre güzel. Yapmanızı isterim. Çok faydalı bir şey çorba yani.
Karnımız acıkınca hemen yemek isteriz. Güzel yemekler için anneannemizi bekleriz. Pişir anneanne pişir, karnımız acıktı. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Portakallı kereviz, havuçlu mücver yeriz. Karnımız doymaz ise daha neler isteriz. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Tavuktu, cacıktı, pişir anneanne pişir. Börekler kilo yapar, dedem hep diyet yapar. Artanı kedi kapar, pişir anneanne pişir. Karnımız gurul gurul, menüde var hep bulgur. Aradığımız da budur. Pişir anneanne pişir. Pişir, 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 pişir anneanne pişir.